Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Hyuka. Bu videoda sizlerle beraber Hiper Enlemi oynuyorum. İyi seyirler. Şimdi güzel kanka, şanslı evren evreni oynuyoruz ya. Şanslı evren evreni. <laughs> Şanslı dükkan evreni kanka. Şimdi bayağıdır görmüyordum. Nasıl oynanması gerektiğiyle ilgili hiçbir videoda çekmedim. Bu maç bunu bir göstereyim size. Şanslı dükkan geldiğinde Hiper Enlemi de nasıl oynamanız lazım? Onunla ilgili bir content olsun bakalım. Şimdi oynama mantığını birazdan anlatacağım size, göstere göstere anlatacağım için hem de göreceksiniz nasıl yapmanız gerektiğini göreceksiniz, yani anlayacaksınız. Oğlum aynı kelimeleri, aynı cümleleri niye sürekli kuruyorum ya?
Bir daha da gelme.
Şimdi oynayacağımız karakterleri bir belirleyelim. Ondan sonrasında ben size göstereyim hocam. Şöyle bir match girelim, tamam mı? Ya da müdafi başlayalım. Biz burayı bir Veigar match oynayalım kanka. Şimdi mantığı anlatıyorum hocam. Şanslı dükkan senin yanda açık olan bufflarına göre sana bir dükkan vermesi demek oluyor ya. Hiper'de bunu nasıl oynarsınız söylüyorum. Normal oyunda geleceğinde yani şey diyor. Her etapta bir kere gelir diyor ama Hiper'de öyle çalışmıyor bu. Hiper'de mesela bir bu etapta geldi, bir sonraki etapta bir daha gelebilir. O yüzden kompunu kuracağın zaman oynamak istediğin hero'ları erkenden board'a koyuyorsun hoca, tamam mı? İşte Veigar Poppy'yi koydun, bölüm sonu açtın, Mage'i açtın, müdafiyi açtın ya yan taraftan.
Bir daha da gelme.
Sana bir sonrakinde vereceği zaten şanslı dükkan kesinlikle senin çarlarınla beraber oluyor. Bak şimdi gösteriyorum.
Dikkat!
Buraya bunu koyduk. Bir de Morde koydum. Girdim yalandan. Rolledim, bir Veigar görebilir miyim? Göremesek de çok sıkıntı yok da. Ne çok nitro attı lan oğlum. Şu Mage'i de alıyorum. Bulamamam baya garip kanka bu kadar rolle. Şimdi şu item'ı sen de bir taşıyalım. Bir tane Sojin alalım. Yanında bir dursun. Backline'e şöyle bir damage koyalım. Şimdi benim buraya koyduğum komplar bu şekilde kanka. Şanslı dükkandan gelebilecek komplar listesi belli. Müdafi hero'su gelebilir, teknoloji hero'su gelebilir, bölüm sonu hero'su gelebilir, anime hero'su gelebilir, nitro gelebilir. Bunun peşine başka bir komp gelemez kanka. Tutup da sana bir bombot atamaz. Ortak bir sinerjisi yoksa bak Fiddlesticks atabilir mesela. O da teknolojiden dolayı ama gidip de sana buradan şey atamaz mesela. Başka bombot ne var? Öncü Skarner atamaz sana. Ondan dolayı bu evren geldiğinde oynamanız gereken kompu direkt erken aşamada oturtup daha sonrasında şanslı dükkandan sana gelen hero'lara tıklayıp kompunuzu üçlemek kalıyor sadece. Bir özellik anlatacak. Ne çok kendimizi yorduk bu arada, aslında çok basit ama değil mi? Kafanızda hiç soru işareti kalsın istemedim bu arada. Yani direkt bu evren kafanızda otursun istedim yani.
Ne karmaşık bir dünya.
Şöyle ihtiyacım olan hero'ları bir tutalım hocam. Bak şimdi geldi kanka şanslı dükkan. Gördüğüm bütün çarlar benle beraber uyumlu. O yüzden yabancı bir hero koymadım içeriye. Poppy iki, Shyvana iki, bir de Zyra'yı alıyoruz.
Fırtına öncesi sessizlik.
Burada yola devam ediyoruz.
Yani oturtmak istediğim mantık aslında belliydi. Yani hiç erken aşamada misal veriyorum. Mage oynuyorsun ama hiç kompunla alakası yokken gittin Sylas iki yaptın, içeriye koydun. Sylas iki koyduğun için belki şu an gelen şanslı dükkanda sana öncüleri önerebilirdi. Ondan kaynaklı böyle bir yol izlemek sizin için daha iyi. Şimdi burada Veigar var, iki tane Veigar var. Burası büyük ihtimalle benimle aynı kompo oynayacak. Benim upgrade'lerim daha iyi. Sadece şu an Kerim'i bulamadım. Onu da birazdan buluruz. İtemlerden yana da sıkıntı çekeceğimizi düşünmüyorum. Zaten Bileşiğin Silahı, Ursa Augment'i aldım. Ondan dolayı istediğimiz itemleri şuradan kovalayıp bulacağız direkt. Bu eklenti bu arada en güçlü gri eklentilerden biri olabilir. Bilginiz olsun. Hiper yenilemede çok hızlı P V E roundlarına geldiğiniz için direkt örsleri düşürüyorsunuz ve kerinize güzel itemler bulabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Görürseniz tıklayıp oynamayı deneyebilirsiniz. Her halükarda taşıyan bir augmentlerden biri bence. Ne almak isterim kanka? Şununla bir Nashor kovalarız.
Fırtına öncesi sessizlik.
Onun dışında içeri ekstrem bir şey koymuyorum. Bir tane Veigar görsem bayağı iyi olur. Bir sonraki level'da şanslı dükkan gelmese ben Veigar koysam belki yüzde ikiden falan Ziggs görebiliriz şanslı dükkanda. Şu ikiliyi de koymak istemiyorum. Şuradan belki teçhizat önerir falan sıkıntı olur. Şuradan da iki animaya çıktığım için anima çarlarını önerir sıkıntı olur diye bu tarzdan devam edeceğim. Level'da buraya büyük ihtimalle Veigar koymak istiyorum. Görürsem Veigar atacağım da. Veigar göremezsem de şunları da yalandan tutuyorum işte. Müdafileri daha çok göstersin diye. O mage'lerimin ikisi de bir level olduğu için board'da damage vuramıyorum ya. Bir de şöyle temizinden ufak bir upgrade görsem burayı falan direkt dümdüz edermişiz. Ne güzel lan, öldürme efektine bak, silah çıkıp beni tarıyor.
Sen de taş gibiymişsin.
Kurbanlarım kendini zeki sanıyor.
Nitro çarım olduğu için bak Nitro öneriyor bana. Ama aslında hiçbir ihtiyacım yok ona.
Şehrin geleceği anima timinin ellerinde.
Normalde Shyvana tutmak istemiyordum board'da ya. Direkt Veigar koyup full mage üzerinden ilerlemek istiyordum da Veigar'ı hala görememem bayağı ikonik oldu şu an benim için.
Daha görecek çok şey var.
Senin itemlerini bir yavaştan verelim. Seni bir aradan çıkartalım kanka. Şu sana gidiyor. Bir tane can. Bir tane daha eldiven. Şu Veigar'ın itemlerini şimdi bir bitirelim. Şu çocuğu sana verelim. Okey, bir Veigar daha geldi. Şu çocuğu üçlemekle çok işim yok. Ve bölüm sonlarını kenarda. Şu çocukla bir işim yok. Şöyle bir duralım. İşte buraya level'da bir tane Morde, daha sonrasında level'da bir tane Fiddle koyup altı mage'e çıkarız. Komp zaten belli. Shyvana ile beraber bu çocuğa müdafaa açıyorum. Ee, Morde ile beraber Kabuko'ya kavgacı açıyorum ve yandan tabii ki mage de yükselmiş oluyor. Sonrasında burası altı mage, dört bölüm sonu canavarı, iki bruiser, iki müdafi tarzında bir şey olacak. Çocuk niye beni gördükten sonra bütün itemleri verdi lan acaba? Ah, bir yenseydim seni kanka var ya. O Veigar'ı bir erkenden ikileseydim çok güzel olacaktı. Neyse, çok da problem olmuyor bizim için. Çünkü bu kompu oynadığınızda kompunuz bir anda oturuyor, bir anda herkesi yenmeye başlıyorsunuz. Bu etaplarda can kaybederseniz kendinizi çok tereddüt etmeyin kanka. Şöyle bir tane daha mage arttıralım. Bir Veigar'ım iki geldi, güzel.
Kendini çok iyi sanıyor.
Bir Veigar daha geldi, çok iyi. Ve bir tane daha görsem çok temiz olurdu. Şöyle bir gireceğiz. Şimdi yanında çok buff açıldı kanka. Artık şanslı dükkan bana şunları da önerebilir. Erken aşamada bölüm sonundan güzel stackler alabilseydik şanslı dükkandan. Hani birkaç tane daha Veigar bulabilseydik güzel olabilirdi. Şimdi oyun her uzadığında ben içeriye daha fazla çar koyduğum için şanslı dükkandan istediğim hero'ları bulmam daha zor olacak. Ama yine de iyi ilerledik. <laughs> En azından Veigar'ı ikiledik, itemlerini verdik hoca, güzel oldu. Bir de karşıma gelen Veigar'ları yenmeye başlarsam diyecekken benim Veigar fena trolledi. Kanka bu, bu kadar büyük troll atamazsın ya. Ne güzel sol tarafta oynuyorsun. Sağ tarafa niye yürüyorsun be oğlum? Geldin direkt adamın Veigar'ına kafa attın, kaybettirdin bize burayı. Poppy'ye falan biraz daha yaklaşsam kendimi rahat hissedeceğim bu arada da. Hiç görememem baya garip oldu. Şunu alırım bu arada.
Fırtına öncesi sessizlik.
Oğlum Shyvana falan atıyor. Bak, İhtiyacım olan hiçbir çar atmıyor bana şu anda. Evrenin nasıl oynam oynanması gerektiğiyle ilgili video çekiyorum ve evren bana sen bu oyun videoyu çekemeyeceksin diye resmen sabotaj yapıyor şu an. Burası Veigar iki tane iki level. Arkada Poppy. Mundo üç. Burada yalandan Mage. Oğlum herkes de aynı kompo oynuyormuş kanka. Bana mı denk geldiniz be oğlum?
Oğlum niye bu çocuk sürekli bu tarafa yürüyor? Deliye bak, sürekli gidip agro yiyor kanka. Lan trollüyor, kaybettirecek bize oyunu. Şu Zyra'ya mı şuradaki çar kimse bir tık yana çekelim de. Soldan oynasın bu çocuk. Sağa doğru sürekli gidip agro almasın. İki kere luzlattı bizi zaten. Deliye bak. Oğlum Brand'imi niye pingliyorsun kanka? Atacağım şimdi ultimate olacağım.
Şehrin geleceği anima timinin ellerinde.
Hoca her bastığım rolde Fiddle buluyorum. Ama garip bir şekilde o Veigar'ı bulamıyorum. Şöyle bir giriş yaptık. Burayı zaten sekiz mage oynamayacağız. Brand dursun şimdilik. Ya Zyra'nın ya da Seraphine'in yerine Brand koyacağım. Brand iki baya güzel oluyor çünkü. Şimdi buradan yavaştan Poppy'ye de item bulacağız gelen bileşen eşya üzerinden. Misal veriyorum bir tane Warmog kovalarım direkt. Zırh varsa gün ateşi olur.
Sonları gelecek.
Ver bir tane zırh. İnatla bana kanka zırh verme. Mage. Şuraya alsam sekiz mage'e zıplarım. Normalde sekiz mage oynamıyordum ama şuraya alsam Veigar üçlerim. Aldım burayı. Benim için daha önemli. He, ayrıyetten bir de şuraya aldık. Ziggs iki falan da kovalayabiliriz. Ionic. Şimdi rollerden bir daha Veigar görmek istemediğim için Veigar'ı direkt üçledim burada.
Ne karmaşık.
İşime yarayan başka mage'leri görebilmek için. Zaten Neeko'yu kullanabileceğim başka da bir çarım yok. Şunu alayım. Sonra içerideki Morde'yi satar, bununla yer değiştiririz. Onun dışında elimde bir tane Sterak kaldı. Onu değişmemiz lazım. Bir sonraki turda gelen bileşen eşya üzerinden şunu Sojin'e çeviririz. Şunu da gün ateşine çeviririz. Yolumuzu devam ederiz burada. Sen şimdi bana burada verdin kanka şanslı dükkanı, bana bir Ziggs sattın oradan. Bir de Morde falan attım. Morde üçe yanaştık. Poppy üçe yanaştık. Güzel olur bizim için. Bir de Ziggs iki alacağız zaten Augment'ten. Ver oğlum.
Arkalarına bakmadan kaçmam.
Bak mükemmel olabilir biliyor musun? Aklımı nasıl çeliyor. Bırak diyor hani mage'i arttırmayı falan bırak, direkt müdafiye yönel diyor da bu fena troll, almayacağım. Güzel, yumurtadan da yük alacağız şimdi. Yumurtayı kırdırdıktan sonra da bir şeyler bulabiliriz. Veigar üçte damage'ın bayağı arttı şu anda. Adamların direkt frontunu alan skill'inde vurduğu için bayağı can kaybediyor frontu. Burası bayağı güçlüymüş lan ama. Buraya Poppy üç mü lazım? Yetiyor mu damage'ım?
Hadi. Evet oğlum. Şans bu sefer benden yana. Artık bir can kaybetmekten yoruldum hoca. Biraz da siz böyle kaybedin. Bir tane Ziggs iki ver şimdi bana şu augment'ten. Hemen atalım içeri, bölüm sonu üçe çıkalım. Bir sonraki level'da da bir Kabuko. Oyunun bittiği yerde orası olsun. Thanks.
Fırtına öncesi sessizlik.
Şimdi şunu Viego yerine koyuyorum. Viego bir tane de golem çıkarttığı için benim için daha iyi oluyor. Onun dışında Brand görmem lazım. Tamam, buradan gold gelir. Shyvana'yı üçleriz. Şu çocuk yerine de Brand koyacağım. Brand'e de item bulursam güzel olacak bayağı. Ya da Brand hiç kullanmayabilirim de bilmiyorum. Şimdi şununla bir gün ateşi istedik. Şurayı bir aldık.
Arkalarına bakmadan kaçmalılar.
Bir tane de Sojin istiyorduk. Onu da bulduk. Bu saatten sonra sadece rol atıp bir Kabuko görmem lazım. Bir Ziggs daha. Tamam, Brand'i koymuyorum hocaya. Buraya Sojin Ziggs yapıyorum. İki tane Poppy görürsem Poppy'ye bir tane Neeko atar. Poppy'yi de üçleriz. Onun dışında şu itemleri şimdilik bir Shyvana'ya geçireyim. En azından üç level olduğu için daha iyi tutar. Poppy üçledikten sonra itemleri tekrar Poppy'ye geçireceğim. Bölüm sonundan da şey alacak ya, buff alacak ya, benim için daha iyi olacak. Şimdi burayı normal şartlarda yeniyor olmam lazım kanka derken çocukta kor yürek ve biçici buff'ı varmış. Vayne bayağı hızlı scale kasıyor. O yüzden kaybedeceğiz galiba. Ben de frontunu çok sağlam açıyorum ama bilemedim. Oy tam tam çok iyi. Veigar direkt aldı yükü oraya, kazandık orayı. Bayağı güçlü çocuk da R N G'si tutmadı. Yenebilecek komplardan biriydi beni. Çünkü Vayne true damage vurduğu için benim de frontum şu an o kadar sağlam değil. Ondan dolayı dövebilirdi. Şurada bir crown aldık. Kabuko'ya geçeriz onu. Şimdilik şu çocuk da taşıyalım. Bir sonraki tur yumurtadan ne verecek? O da bayağı önemli. Bir de sanki hafiften şöyle bir yana kaydırsak char'ları da Veigar'a ulaşmaları daha zor olsun. Bu tarafta tuttuğumda çünkü adamlar şurayı açarsa direkt Veigar'a yürüme ihtimalleri var. Şöyle okey gibiyiz. Fiddle da şöyle biraz yana alalım. Viego'yu şöyle bir tık öne atalım. Şu tarzı girsem sanki güzel gibiyim. Mage ve şeyi var, Rengar'ı var. Brand itemları gayet güzel. Full damage odaklı. İki ulti de sanki board'u silme etkisine sahip olabilir.
Bak dizilimsel taktiği gördün mü kanka? Dizilimden kaynaklı adamın keriler sağ tarafa vurmaya başladı. Benim Veigar boşta kaldı. Biz erkenden de bunu yapabilseydik bizim için gayet güzel olacaktı. Şimdi benim Kabuko görmem lazım. Teşekkür ederim. Spatula verdi. Oğlum aslında var ya sekiz mage falan mı burası ya? Mage spatula ile yapılıyor muydu? Galiba diğeriyle yapılıyor. Şu bir içeride dursun, buraya Kabuko girecek. dörde çıkacağız. Dur şuradan bir gold'u alayım da o çocukta bir tane mage emblem vardı, ona bir bakalım. Benim şu an hem tam item, sadece tam item'ım var. Şuradan örs bakacağız da bir yenilemem olsaydı güzel olurdu.
Çekiç hazır.
Niye tavayla yapılıyor kanka ki? Ben tercih etmek istesem ne alırım buradan? Hmm. Stratejist yapabiliriz değil mi? Kılıçla. Ver hoca. Şunu bir yapalım, sonra Kabuko'ya geçeriz. Onun dışında bir Ziggs'e yakınlaşıyorum bayağı. Sanki bir sonraki şanslı dükkanda üçleyeceğim gibi. Şu D-Claw ver şu çocuğa. Şurayı aç. Bir tane daha büyü direnci alalım. Onu da şuraya vereyim. Nitro bayağı güçlenmiş bu arada. Nitro bayağı güçlenmiş. Ama bil bakalım kim yeniyor kanka seni. Çok güzel bir win var ya. O kadar temiz bir win ki mükemmel oldu kanka. Poppy geçtim kazayla. Şimdilik. Şu itemler şimdilik böyle durmaya devam etsin. Şu çocuğu üçlersek falan ona kullanırız. Kabuko ikilersek şu stratejistle Crown'u Kabuko'ya vereceğim. Şanslı dükkanda büyük ihtimalle görürüm. Onun dışında burası bayağı sıkıntı olmaya başlıyor kanka. Ya iç içe dizilmesi benim için çok iyi aslında da itemler çok sağlam ve Bruiser Z falan yapmış, bayağı korkutucu duruyor çocuk. Ziggs'im çok iyi kıvamda. Direkt ulti attığı gibi şöyle artı şeklinde hepsine vuracak diyecektim. Niye bu tarafa vurdu lan? Ya şu çocuk beni Vayne, şey, Veigar'a target almadığı sürece kazanıyorum galiba. Oğlum insanlar küfür etmeye başladı. Kapa kanka chat'i. Bir bakayım. Hasara bak diyor. Bana diyor bu arada. Fazla hasarım var çünkü.
Hepsi araştırma.
Ölümün yüce bir Amaca hizmet edecek.
Şimdi Aurora'yı aldığıma göre içeriye bir tane daha Mordeki mi Kabuko mu? Kabuko attırıp stun attırabiliriz insanlara. Oyalar bizim için güzel olur. Poppy'yi sanırım üçleyemiyoruz değil mi ya? Bir tane Poppy geçtim. Şanslı dükkandan da görürüm falan. Hiç göstermesin kanka. Bana da Poppy'yi üçlemeyelim. Nikon piç oldu ama yapacak bir şey yok. Kompu oturtmaya o kadar çok odaklandım ki Poppy'leri geçmiş olabilirim bu arada. Bir de asıl aklım şu an Ziggs üçte. O yüzden Ziggs üçe bakıyorum.
Sonları gelecek.
Sanki biraz irileştim mi ne?
Çok mükemmel upgrade'ler. Sen de, sen de, sen de, sen de. Sök baba. Sen de. Bir de gün ateşi sende. Şu da sende hoca. Şimdilik dizilim bakalım. Buraya direkt yan tarafa geçmem lazım. Kabuko ile falan hızlıdan skill attırıp son saniye Veigar'ı da oraya çekeceğim. Bir de şu çocuğun önünü kapatalım. Şöyle bir girelim bakalım. Şu çocuktan bir vazgeçelim. Olabilirse Ziggs kovalayalım.
Hepsi araştırmam için.
Poppy'den de es geçiyorum. Şunu da şuradan gold'a çeviriyorum. Ben bir Ziggs kovalayayım hoca. Oğlum neredeyse botu yenecek beni kanka çocuğun. Vex inanılmaz vuruyor şu anda. Buraya elendi, burayla kaldık. Tamam, karşımdaki çocukla berabere kaldım şu an. Bu Vex üçe falan gidiyor mu? Bakmadım ama. Yok. Oy, son bir tane Ziggs oğlum. Var mı? Bir sonraki fight'ta bana bir tane verecek şanslı dükkan. O Ziggs'i bana atacaksın, ben kazanacağım bu oyunu. Şöyle bir girelim bakalım. Sanki Ziggs üçe gerek kalmadan bile yeneceğim galiba burayı. Benim damage odam çok fazla oğlum. Bu çocuğun beni yenebilmesi için fight'ın uzaması lazım kanka. Enti. G G hoca. Elimize sağlık. Gönlümüz Ziggs üçten yanaydı ama olmadı, yapacak bir şey yok ama güzel bir maç oldu. Umarım sizin için de keyifli seyirler olmuştur. Bu map'in artık nasıl oynandığını bildiğinize göre bir sonraki videoya geçebilirim. Teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin.